Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı geceler, bol kazançlar diliyorum. Uzun zamandır böyle heyecanlı bir gün yaşamamıştık. Çok güzel SHIB hala artmaya devam ediyor. 85'leri gördü ve yükselişine devam ediyor. Burada bir de Gate.io'da olan birkaç coin vardı arkadaşlar. Akita da aynı şekilde Gate.io'da %49, 75, %50'leri vurdu şu an. SafeMoon aynı şekilde %9 hafif bir artış başlattı. Bu da muhtemelen çıkacak gibi görünüyor. Safe Mars da aynı şekilde çok yukarılara vurdu ama geri indi. Şu an coinlerde aşırı bir hareket var. Bakalım nereye kadar gidecek. Bunları takip edeceğiz. Böyle pump gibi durumlar var. İnşallah pump'ı yaşarız SHIB'de birkaç kere. Yani bir kere değil, daha çok yaşarız inşallah. Şuradan BTC'ye bakalım. BTC'nin durumu geriye gitmesine rağmen bu coinlerin hareketlenmesi çok umut vaat edici. Yani gidişatı iyi görünüyor. Şu an mesela biz ne demiştik? Hani BTC'nin çıkışında olağanüstü bir durum söz konusuydu. Hani herkes bu yükseliyor diye girmişti dedik. Şimdi buradan paranın diğer coinlere kaydığını görüyoruz. Hani diğer coinler eğer bu para kaymalarıyla desteklendiği zaman buradan çıkan diğer coinlere girerse, piyasadan çıkmayacak ama diğer coinlere girerse işte bu coinlerde de hareketlenmeleri görmek mümkün olacak gibi. İnşallah devamı gelir. Muhtemelen düzeltmeler olacaktır arkadaşlar. Tedbirli olmakta yarar var. Hani çıktığı kadarını geri almayabilir ama yarısına kadar indirme durumları olabilir. Hani %100 yaptığınız zaman her zaman diyoruz ki hani %100 ise paranızın yarısını hiç olmazsa satıp kar kısmını almakta hep yarar olduğu kanaatini taşımaktayım ben. Her zaman da bu felsefeyle yola çıkıyorum. Hatta ilk zamanlar HOT'u ilk %100 yaptığında ana paramı alınca işte ondan sonra %300, %400 daha yapmıştı. İşte arkadaşlardan bazıları yazmıştı ya hocam sattığınızda pişman mısınız? Hani ana parayı aldıktan sonra zarar etmeyeceğiniz için karınızdan zarar etmiş oluyorsunuz. Onun için ana parasız devam etmiş oluyorsunuz. Bu güzel bir duygu. İnsanlar zarar etmediği sürece aslında hep kârdadırlar ama ana paralarından zarar etmeye başladıklarında da üzüntü hepimizi bağlıyor işte. Düşüşler gerçekleşebiliyor aniden. O yüzden de sıkıntılar yaşanıyor. İnşallah buradan Shiba, Akita, SafeMoon, SafeMars yollarına devam ederler. Hatta Daha da yukarılara giderler. Burada bir coin daha vardı. Safe Mars, onu söyleyeceğim. Floki arkadaşlar. Floki de aynı şekilde burada Gate.io'da listelenen bir coin'di. O da işlem hacmi %98 arttı ve %56'lık bir değer artışına sahip oldu Floki. Onu da söyleyeyim. Onu unuttum söylemeyi. Şurada Floki dediğimiz coin de bugün 0.62'lerden bir anda 0.82'lere kadar çıktı. Aslında çıkışını şuradan başlatmıştı ve yükselişini devam ettiriyor. Bakalım bu şekilde devam edebilecek mi? Floki 0.0 işte 52'lerden işte sıfırlarını atıp ta yukarılara yöneldi ve buraya kadar geldi. Floki'nin baktığımız zaman arzının da çok yüksek olduğunu görüyoruz. Ancak işte parasal değerinin çok düşük olması, işlem hacminin az olması, biraz yüklenmesi durumunda bunların değer kazanmasına sebep oluyor. Hani kedili köpekli coinler artık bir değer artışına sahne olmaya başladı. İnşallah devamı gelir. Elinde olanlar hep kar ederler. Ben de bu Floki'den de almıştım. Kısmet işte bir yerlerden bir şekilde yükseliyor tesadüf. Hani küçük fiyatlı coinlerin hemen hemen hepsinden birer miktar elimde tutuyordum. Bu Gate.io'da, başka borsalarda da vardı. Ufak tefek alıp işte nereye gideceğini görmek açısından değerlendirmiştim. Umarım sizlerin de ellerinde vardır. Öyle bir SHIB'de de ani yükseliş olunca, Akita, SafeMoon, Safe Mars'ta da olunca bir değerlendireyim dedim. Shiba bir daha bakalım düş oldu mu? 80'lere geriletti. Tabii ki 3 band, 2 band böyle çok yukarı atarsa bunların düzeltmeleri tabii ki olacaktır arkadaşlar. Dikkat ederseniz daha önceki böyle 5x'leri falan gören coinlerde de ani geri çekmeler oluyordu. Ondan sonraki mumda biraz geri çekiyor gibi yapıp tekrar vuruyordu. İnşallah bunlarda da bu şekilde olur. Alımla desteklendiği sürece arkadaşlar bir coin sürekli değer artışına sahne olur. Bakalım SHIB'de ne kadarlık bir işlem hacmi artışı söz konusu olmuş. Şu an %72, %61 değer artışına sahne olmuş Shiba Coin. %204, 31 milyar dolara yükselmiş işlem hacmi. Bakın ne kadar, 22 milyar dolar civarıydı galiba daha önceki videoda çektiğimde. Şu an 31 milyar dolara yükselmiş. %204'lük bir artış söz konusu. Umarım devamı gelir arkadaşlar. Şimdilik öyle bir heyecanla bir video hazırlayalım dedim. Uzun zaman oldu böyle heyecanlı videolar hazırlamayalı. İnşallah buradan düşmez arkadaşlar. Alanların hepsine kar getirir bol bol diyelim. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı geceler diliyorum.